Bugün için diz protezlerinde kullanılan teknoloji iki metal arasına yerleştirilen özel sert bir plastikten oluşuyor. Metaller birbirine temas etmeden, sürtünmeden çalışması için bu ara sert plastiği kullanmak zorundayız. Bu sert plastik eğer aşınırsa diz protezi erken dönemde bozulabilir ya da uzun dönemde bozulabilir ve protezin değiştirilmesi gündeme gelebilir. Özellikle burada vurgulamak istediğim en önemli konu 1960'lı yıllardan beri kullanılan bu sert plastik teknolojideki gelişmeler göz önünde bulundurularak son derece yenilendi, sertleştirildi ve neredeyse aşınmaz hale getirildi. Ama yine de hiçbir suni malzeme sonsuza dek sağ kalamaz. Evet, bu sert plastikte de aşınmalar olabiliyor. Ama bugün için bizim diz protezlerimizin 25-30 sene ömürlerinin olduğunu biliyoruz. 20-25 sene sonra aşınan bir diz protezi değiştirilebilir mi? Evet, değiştirilebilir. Aşınan parçalar tamamıyla çıkartılır ve yeni tasarımlar, yeni teknolojilerin bize getirmiş olduğu çok daha kullanışlı, çok daha güvenli diz protezleriyle değiştirilebilir. Bu da ameliyat sonrasında hastaya çok erken hareket verdiğimiz bir ameliyat grubudur. Asla gözlerimizin korkutulmaması gerekmektedir.